كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Zaten ortalık sıkıntı. Ortalıkta tehlike kol geziyor. Dinsizi, kitapsızı, ateisti, deisti, Marksist, Leninist, P K K'sı, FETÖ'sü, DAEŞ'i, D H K P'si hepsi kol geziyor. İslam'ı yıkmak için kafirler ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Abdestsizler, gusülsüzler ortalığı sarmış. Ümmet perişan olmuş. Bak sokaklarda yine çıplak gezen adamlar çıktı piyasaya. Birkaç tane ilde daha çıktı. Nerelere gideceğiz ya Rabbel Alemin ya? Alıştırılmaya çalışıyor arkadaşlar, bak unutmayın. Onlar şu anda bir proje adamı. Bizi alıştırmaya çalışıyorlar. Artık belli bir şeyden sonra normal hale gelmesini sağlıyorlar. Dün Mardin'de mi? Nerede? Bir yerde Mardin'de yürümüş. Tokat'a vurmuşlar ağzını. Başka bir yerde yine yürümüş. Aa, geçen akşam neredeydi? Beşiktaş'ta mıydı? Beşiktaş'ta arabanın üstünde. Adama demişler ki git otele git bari, yani hani otelde yap ne yapıyorsan. Sana ne lan demiş. Yapan da otel sahibiymiş ha. Büyük bir proje dönüyor, bir daha söylüyorum. Şu anda bu geçen Bebek sahilindeki olayla başlayan büyük bir proje dönüyor. Bu ülkeyi çıplaklaştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, Avrupa gibi sokak ortasında ulu orta Avrupa'da normal karşılarlar. Kimse bir şey demez ki yapsalar. Onlar kafir. Onlar da normal. İşte Türkiye'de ona benzetmeye çalışıyorlar. Alıştır, yavaş yavaş gözümüz alıştırıyorlar hani. Artık böyle bir şey iyi tamam ya bu ne yeter ya bu ne Allah bu ne bu da mı yapıyor? Artık hani sıradan normal gibi, hani nasıl çıplaklık her sene gittikçe artıyor. Bize normal geliyor artık değil mi? Şimdi yazın yazın oldu mu kıyafet kalmıyor ortada. Herkes soyunmaya başlıyor. Millet de ne diyor? Ha bu sene biraz daha soymuşlar. Bak. Herkes artık bunu söylüyor. Niye? Artık normal gelmeye başlıyor. Bu L G B T'ler için de geçerli bu. Bu Instagram'da yani neydi belirsizler. İsimlerini not aldım bilmiyorum. Gerçi isimlerine gerek yok. İki tane erkek. Bir tanesi kadın kılığına giriyor sürekli. İşte yok. Bunların da takipçileri çok ha. Bak takipçileri çok. Ben anlamıyorum ya. Ya bunları milyonlar nasıl takip ediyor ya? İki tane sözlü erkek. Bir tane sürekli kadın kılığında. İşte peruk takıyor, makyaj yapıyor, kadın kıyafeti giyiyor. İşte evleneceğiz diyor. Evleneceğiz diyorlar. Geçen gün ilan yapmışlar. Evleneceğiz.
Ve o sözde erkek var ya arkadaşlar. Kadın kılığında ya. Bir de fotoğraf var ya. Kırmızı boydan bir elbise giymiş. Kafasında peruk, yüzünde makyaj. Her tarafı. Erkek demezsin. O hanımefendi diyorum ben ona. Erkek demeye bin şahit zaten. Kendini zaten bayan olarak şey yapıyor ya insanlara. Çıkmış, video çekmiş, açıklama yapıyor. Arkadaşlar diyor, e, bu Diyanet'ten başka kimseye para yardımı yapmayın. Diyanet'in hocalarından başka hiçbir hocayı dinlemeyin. <laughs> Ana muhabbete bak. Ya sen L G B T değil misin? Sana ne hocalardan, sana ne Diyanet'ten, sana ne? Bak, bildiğin L G B T yumuşak ya. Kadın kılığında gezen sözde erkek. Çıkıyor, açıklama yapıyor. Nerelere geldik ya, muhabbete bak. Arkadaşlar Diyanet'ten başka kimseye para yardımı yapmayın. Diğer derneklere, cemaatlere, tarikatlara para yardımı yapmayın. Onlardan uzak durun. Diyanet'in hocalarından başka hiçbir hocanın sayfasına girip tıklamayın. Hiçbir hocayı dinlemeyin. Sadece Diyanet'in hocalarını dinleyin. Allah Allah. Peki bu arkadaşın ne bilgisi var? Arkadaşlar bunların hepsi böyle. Bunlarla bununla hareket ediyorlar. Bunların hareket şeyi bu. Para. Senin İslam'la ne işin var? Sen erkeksin sözde. Kimliğin erkek. Ama orada peruk takıyorsun, makyaj yapıyorsun, kadın kıyafeti giyiyorsun, kendini kadın gibi tanıtıyorsun. Yok işte biz bununla evleneceğiz, bilmem ne yapacağız. Bu nedir ya? Arkadaş şaka değil ya. Bildiğin kadın gibi geziyor ya ortada. Boy boy fotoğraf. Yüzlerce milyonlarca takipçi, beğeni seven. Ya bu adamları kimler seviyor, kimler takip ediyor? Ben anlayamıyorum ya. İşte bu birileri bunları pohpohluyor, bunların videolarını izliyor. Ha hi hi diyor. Bunlar da nasılsa bizi, birileri bizi izliyor, birileri bize gülüyor. Birileri bilmem şöyle, birileri böyle. Devam, yapıştır. Milyonlarca takipçileri var bunların ya. Sakın bu cemaatlere para vermeyin. Sakın bu hocaları dinlemeyin. Bu cemaatler çok tehlikeli. Daha nelere geleceğiz ya Rabbel Alemin ya. El alemin yumuşağı çıkıyor. Hocalardan uzak durun. Ya biz şu hocaları dinlemeyin deyince millet bana bize diyor ki sana ne diyordu? Ah buna ne diyecekler acaba? Kesin hiçbir şey demezler ha. Bak buna kimse bir şey demez. Biz burada reddiye yapılması gereken adama reddiye yapıyoruz. Sen de herkese reddiye yapıyorsun, sen de her şeye karışıyorsun diyenler. Bak bu adama kesin bir şey demezler. Bak o kadar söylüyorum. Adam açık şekilde, aleni şekilde sadece Diyanete parın. Kimse para vermeyin. Sadece Diyanet'in hocalarını dinleyin. Yani sözde ehli sünnet hocalardan uzak durun diyor. Evet. Ehli sünnet hocaları dinlemeyin diyor. İnşallah bunu ciddiye alıp dinleyen olmaz yani. İnşallah diyeyim yani ne diyeyim mübarek yani. İşler nereye geldi? Biz L G B T hakkında konuşuyoruz. Allah için konuşuyoruz. E bu ne için konuşuyor?
Rabbim sonumuzu hayretsin. Vallahi bilmiyorum. Hatta bunlar geçen ne yapmışlar? Not aldım yanlış bir şey olmasın diye. Nişan yapmışlar. Evet, bir tane gemide nişan yapmışlar. Erkek erkeğe. Bildiğin nişan yani. Sonra ne diyor? Yakında düğünümüz var diye ilan yapmışlar. Erkek erkeğe düğün yapıyorlar. Ve çıkıp <laughs> Diyanete para verin. Başka kimseye para vermeyin. Hocaları dinlemeyin. Nerelere gidelim ya Rabbel Alemin? Nasıl edelim? Yani Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Yani bu kadar ahlaksızlık, bu kadar pislik, bu kadar rezillik açık, aleni bir şekilde yapılıyor. Yani Müslümanlar uyuyor. Müslümanlar uyumaya devam ediyor. L G B T'liler, işte sokak ortasında soyunanlar, çıplak gezenler kendilerini hür bir şekilde ifade ediyor. Soyunun, kızlar açık giyinin, siz özgürsünüz, siz kızsınız, size kimse karışamaz. İşte size karışan olursa cevabını verin. Yani arkadaşlar ben buradan şunu anlıyorum. Demek ki diyorum bu memleket iyice gavur olmuş gitmiş. Evet. İçinde üç beş tane Müslüman kalmış, ehl-i sünnet. Gerisi komple yuvarlamış. Bunu diyen insan Müslüman kalamaz. Çünkü örtünün diyen Allah Celle Celaluhu. Sen ne diyorsun? Allah'a haşa ve kella dinlemeyin. Beni dinleyin, Allah'ı dinlemeyin. Ben açılın diyorum, açılın. Bu, bu nedir? Başka bir anlam var mı bunun ya? Müslüman memlekette salyangoz satıyorlar. Rabbim Celle Celaluhu şu pislikleri şu memleketten temizlesin. Amin. Amin. Daha başka bir şey demeye gerek duymuyorum ama işte konuşmamız da şart, konuşmamız da lazım diyoruz. Doğuran mı ararsın? Topu tüfeği bizim memlekette. Arkadaş ben anlamıyorum ya. Vallahi bunlara topunuz gelin diyoruz. Toplar geliyor çıka çıka Allah'ım. La ilahe illallah. Vallahi billahi ya. Hadi biz bidat ehline falan konuşuyoruz. Yani alayınız gelir, topunuz gelir lan falan. Toplar geliyor karşımıza. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Rabbim Celle Celaluhu bunların topunu patlatsın. Amin. Amin. <laughs> Öyle kardeşim. Bunlara ne dua edeceğimi de şaşırıyorum. Vallahi billahi ya. Subhanallah. <laughs> Evet. Neyse yapacak bir şey yok.